Atma yedi heceli makamı da uyacak. Omuzlar titriyken ayaklar sallanacak. Haydi!
Yaylanın çimenine, kabaralı karyola. Oldun dünya güzeli, oldun başıma bela.
Sir, sir.
Siyah ceket üstünde gömleğinin yakaları, koçerinin de kalmadı eski fiyakaları. İsmem be.
Yüklen çayırın yükünü da gel kızara kızara. Ya al beni yar eyle ya da koy beni mezara.
E toprağı bol olsun. Rahmetlinin.
Bende kalmadı vallahi dayı oğlu.